Başarılı ailelerde, başarılı ailelerden kastım şu old money dediğimiz yani eski zengin aileler, özellikle gayrimüslim aileleri çok incelemişimdir ben. Onlarda gördüğüm böyle çocuklar 6-7 yaşından itibaren para kavramıyla tanışıyorlar, parayı konuşuyorlar, parayı, enflasyonu anlıyorlar, bir şeye ihtiyaç mı, isteyip mi bakıyorlar. Sonra zaten para biriktirmeye, harçlık veriliyor, para biriktirmeyi öğretiyor.
Para biriktirmeyi öğreniyorlar mı ya da harçlıklarını yönetmeyi mi biliyorlar?
Hala o değil, sadece çalıştırılıyor da. Yani şöyle çalıştırmak, hani çocuk işçi diye yanlış anlaşılmasın.
Evet. Tabii ki.
Ama mesela bunu yurt dışında da çok var. İşte ne bileyim çim biçiyor, ev para alıyor komşusundan veya evinden.
Tabii. Tabii.
İşte başka bir şey yapıyor, ders veriyor vesaire.
Evet.
Böyle küçük yaşta parayla haşır neşir olarak çocuk ilk önce bir para kavramıyla tanışıyor. Paranın biz de mesela şimdi orta sınıfta genelde özellikle bizim kültürümüzde para konuşmak ayıp diye büyüdük biz. Aslında ayıp değil.
Tabii.
Tam tersine böyle bunlar öğretiliyor. İsrafın ne kadar yanlış olduğu vesaire. Zaten ondan sonra da 14-15 yaşından itibaren de çeşitli yerlerde çocuklar stajlar yapıyorlar.
Tabii, çocuk biliyor kendini yönetmeyi artık.
Evet, hayat yapınca parayı biliyor. Ondan sonra hangi iş yapacağını, belki hangi iş yapmayacağını, neden zevk alacağını yavaş yavaş görüyor. Yani üniversiteden önce bunlara hazırlık yapmamız lazım ki üniversiteye gittiğimizde sudan çıkmış balık olmayalım.